Finlandiya'da oturum izniniz nasıl iptal ediliyor? Evet, konularımıza devam edelim. Süresiz oturumunuz var ve gittiniz Türkiye'de son 4 yılda 2 yıldan bir gün fazla Türkiye'de kaldınız. Bu şartlarda oturum izniniz, kartınız süresiz de olsa iptal ediliyor. Sizi yeniden başvurmaya başladığınız zaman sizi yeniden bir seneden başlatıyorlar. Çoğunlukla öyle. Bunun için yurt dışına gideceğiniz zaman, yani kalmayı düşünüyorsanız vatandaşlığı almadan gitmemeye bakın. Bunu birçok yurttaşımız bilmediğinden bununla karşılaşıyorlar ve benim bildiğim birçok kişi de bu nedenle oturum iznini kaybetmiş durumda. Bak, emekli olabilirsiniz buradan. Gidiyorsunuz, yine kalırsanız fazla emekliliğiniz burada işlediği halde oturum izniniz iptal ediliyor. Hani bunu böyle bilin. Hani bunlara da rastladık ve bazı arkadaşlarımız hala da emekli maaşı alıyorlar ama oturum izinleri yok. Vizeyle gelip gideceksiniz, çok girişli veya işte yeşil pasaport olanlar da yeşil pasaportla giriş çıkış yapabilirler. O da çok az kişide vardır. Bunlara dikkat ediniz. Diğer önceki konularımda yine belirttim. Nasıl oturum izni iptal ediliyor? Evlilikten gelenin 4 sene evli kalması lazım. Bu 4 seneden önce evlilik biterse oturum izni iptal edilip sınır dışı edilebiliyor. Aynı şekilde iş sözleşmesinde ve ortaklıkta da bunlar geçerli. Ama yurttaşlarımızın en fazla bu yurt dışı iptal edilme olayı da bu Türkiye'ye gidip veya Avrupa topluluğu dışında da olabilir. Bir yerde son 4 yılda toplamda 2 seneden bir gün fazla kaldığın zaman. Eskiden ne söylüyorlardı? 6 ayda bir kez gir çık, işte oturumun iptal edilmez. Artık bunlar öyle değil. Toplamda son 4 yıl içinde kaldığınız süreye bakıyorlar. 2 yılda bir gün geçerse oturumunuz iptal ediliyor. Bu şekilde yurt dışında olan arkadaşlarımız, gitmeyi planlayanlar bunlara dikkat ediniz. Çünkü bunlar nedeniyle mağdur olabilirsiniz. Evliliklerinizi 4 yıl, en az 4 yıl olmak zorunda evlilik. Yani bir başkasıyla da evlenseniz o olmuyor. Geldiğiniz eşinizle beraber 4 yıl yaşamak zorundasınız. Bunlar önemli. Evliliklerinizin ömür boyu olmasını diliyoruz ama bu arada genelde çoğu kişi yani birkaç yılda ayrılmaya çalışıyor. Biliyorsunuz bu burada olan bir durum. Bu nedenle böyle kişiler 4 yıldan önce boşandıkları zaman oturum izinleri son zamanlarda iptal ediliyor. Sonradan da farkına varsalar yine aynı kanunu önceden ihlal etsen bile onun farkına vardığı anda işlem yapıyor Fin devleti. Burada bilin bunu, yani burada biliyorsunuz her şey kayıt altında.
Evet, yurt dışında olanlarınız bu son 4 yılda 2 yıldan bir gün fazlaya kuralına dikkat ediniz. Taşınacaksanız vatandaşlığı alın, taşının. Vatandaşlığı almadan gideyim, kalayım, geleyim basbayağı sizi zor durumda bırakır. Sözü bir senede bile yeniden oturumdan başlatırlar ki çok zorluklar çekersiniz. Evet, bugünkü konumuz da bu. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.